Dostlar, Üçgen Çiftlik'ten merhaba. Bugün yirmi üç Ağustos iki bin yirmi beş. Biliyorsunuz bu sene on iki Nisan'da ciddi bir don olayı yaşandı ve bütün ağaçlarımızı, meyvelerini soğuk aldı. Ee, sadece incir ve zeytin herhangi bir şey olmamıştı. Ee, şeftalimizin de aralarında tek tük çiçekler kalmış ki bunlar da yani bahçedeki bütün ağaçlarda baktım, sadece bu ağaçta iki tane şeftali var. Onun dışında herhangi bir şey olmadı. Zeytinimiz çok güzel sürgün yaptı. Bunda bu sene zeytin az ancak iriliği çok iyi. Önceki seneler üzerinde aşırı zeytin oluyordu ama birçoğu büyüyemeden dökülüyordu. Gövdesi falan güzel oldu. Bu da diğer zeytin ağacımız. Bu da öyle çok güzel sürgün yaptı. Yani otuz santimin üzerinde sürgün var. Fakat bir şey yiyor tabii. Ee, bu şekilde bir şey yiyor. O da sürgünün gelişimini engelliyor. Bunda fazla zeytin yok. Bu ağaçta da, diğer ağaçta da önceki sene çok zeytin vardı ve sezonun sonunda güneye bakan kısımda hiç zeytin olmadı. Zeytinlerin tamamı kuzeye bakan kısımda oldu. İşte kuzey ya da kuzeybatı o bölgelerde. Teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen.